Edebiyatın en sevilen klasiklerinden biri benzersiz bir yorumla sahneye taşınıyor. B K M ve Dot, yeni yıla sayılı günler kala Isobel MacArthur tarafından eğlenceli bir komediye dönüştürülen Gurur ve Önyargı adlı tiyatro oyununu yirmi üç Aralık'ta Maximum Unique Hall'de gerçekleştirilecek premierle seyirciyle buluşturmaya hazırlanıyor. Birce Akalay, Nergis Öztürk, Özge Özberk, Ayşegül Uraz ve Kardelen Arpacı'nın canlandırdığı hizmetçiler, klasik Austen karakterlerini eğlenceli, enerjik ve cesur bir şekilde sahneye taşıyor. Beş oyuncu da her bir karakteri farklı bir bakış açısıyla yorumlayarak izleyiciye farklı bir gurur ve önyargı deneyimi sunuyor. Eğlenceli, enerjik ve cesur bir uyarlama arayan tiyatro severler için Gurur ve Önyargı yirmi üç Aralık'tan itibaren Maximum Unique Hall'de. Biletler yirmi dokuz Kasım Cuma günü saat on dörtte satışa sunulacaktır. Sakın kaçırmayın.